AHBAP, Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin ardından Kızılay'dan çadır alındığı bilgisini doğruladı. Yapılan açıklamada şöyle denildi. 6 Şubat 2023 günü ülkemizde yaşanan Kahramanmaraş merkezli ve toplam 10 ili etkileyen deprem nedeniyle depremden zarar gören vatandaşlarımızın çadır ihtiyacını karşılayabilmek için tüm ülke seferber olmuş, derneğimiz de tüm ülke çapında çadır üreten firmalar ile temasa geçmiştir. Ancak depremin 10 ili etkilemesi ve yıkımın olağanüstü düzeyde olması nedeniyle ülkemizdeki tüm çadır üreticilerinin mevcut stokları vatandaşlarımızın mağduriyetlerini karşılayamamıştır. Çadırlar iki bölgeden gelecekti. Erzincan'dan 1232 adet 8 T çadır öncelikle en yakın şehirler olan Adıyaman ve Kahramanmaraş'a. Ankara'dan da 918 adet 8 T çadır Hatay'a gönderilmek üzere 10 Şubat'ta yüklendi ve aynı gece dağıtıldı. Ahbap hesabından yapılan açıklamayı hesabından paylaşan Haluk Levent de şu ifadeleri kullandı. Her şey burada arkadaşlar. Biz o akşam herkes can derdinde soğuktan donarken bu çadırları satın almalı mıyız ya da almamalı mıyız? Lüksüne sahip değildik, olamazdık da. Ve satın alıp bölgeye gönderdik. Yaptığımız her işlem kanuni ve doğru. Kızılay Çadır ve Kızılay'da bu şirketten çadırları faturalı satın alıyorlarmış. Ahbap da aynı yöntemle toplanan bağışlarla bu şirketten satın alma gerçekleştirmiştir. Zaten sitelerinde açıklama bulunuyor. Ve Kızılay yetkilileri bana bu toplanan paralarla ham madde ve kumaş satın alınıp tekrar çadır üretilip vatandaşa ücretsiz olarak dağıtılıyor dediler. Bilginize, tüm süreç böyle yaşandı. Peki sizin düşünceleriniz nedir? Yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bay bay.